Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle bir yarışma yapıyoruz. Bu yarışmanın adı arkadaşlar Moda içinde yüzüyorum. Buraya ünlüleri çağırdık. Ee, ben sunacağım. Aslında burayı bildiğiniz üzere Apple White şurada oturuyor. Bir de Stella'nın sunması gerekiyor. Ben e, bugün yedekten çıktım arkadaşlar. Ben aslında au!
Ama çok yanlış yapmışım.
Video dışında oluyorum arkadaşlar ama bugün farklılık olsun diye beni buraya koydular. O zaman şimdi arkadaşlar ödülümüz kesinlikle para. on bin T L kazanacaklar. Ve şu gördüğünüz çiçek var. Durun göstereceğim. Şu çiçeğe oturma hakkını kazanacaklar. Gösteriyorum.
Niye? Ne yaptı ki? Bana yaptığının aynısını.
Gerçekten çok güzel bir duygu arkadaşlar. Bunu yaşamayı herkes ister. O zaman ilk olarak kiminle başlayalım?
Alacağımı
Hmm.
Şirket öğrendi.
Şuradan şöyle gitmek istiyorum. Bu arada arkadaşlar jüri benim. Ben puan vereceğim. En çok modaya uygunu seçeceğim. O zaman hadi başlayalım.
İntikamımı almaya geçtim.
Şimdi ilk olarak senden başlamak istiyorum Alex.
Ömer intikam almaz.
Merhaba, ben ünlü bir modacıyım. Yarışmayı kazanacağıma kesinlikle inanıyorum. O zaman podyum beni sallasın.
Yani yine de ne bileyim yani Sude. Nasıl yaparsın böyle bir şey ya? Kafam almıyor. Gerçekten almıyor. Yani o kadar seninle sohbet ettik, arkadaşlık ettik, bir şeyler paylaştık. Ya insan nasıl böyle bir noktaya gelebiliyor? Ben anlayamıyorum yani. Gerçekten almıyor benim kafam. Çok pişmanım Defne ya. Çok yanlış.
Arkadaşlar ayakkabılarım çok moda. Bunu ben başka bir paketten çıkarken almıştım. Bu aslında Barbie'nin meslek şeyinde de varmış arkadaşlar. Saçlarımı yandan yapmalı yaptım.
Hayır.
Çok beğeniyorum. Bu benim en sevdiğim saçlardan biri. Dediğim gibi mor yeni moda. Eski videomuzdan görebilirsiniz arkadaşlar. Gerçekten çok moda. Bu yüzden bunu çok seviyorum. Şimdi puan almaya gidebilirim.
Affet ne olur.
Neredesin? Buradayım. Dur yerime geçmeyeyim. Evet, bana kaç puan veriyorsun? Evet, saçın biraz yani saçma olmuş. Daha güzel böyle topuz gibi bir şey yapabilirdin. Ayakkabınla elbiseni çok beğendim. Ee, yüz üzerinden puan verir, verirsem kırk dokuz veriyorum. Ay çok sağ ol, çok sağ ol. Ay çok yüksek puan aldım. Oturalım. Şimdi sıra Apple White'a. Apple White. Hadi göster kendini. Tabii ki de göstereceğim. Arkadaşlar bildiğiniz üzere benim kıyafetlerim aynı. Çok beğeniyorum kendimi. Bugün bir farklılık yaratayım da saçımı değiştireyim dedim. Umarım beğenirsiniz.
Hata. Kalp. Arkadaşlar ayakkabılarım zaten benim kendimden çıktı. Elbisem de zaten kendimden. Bu Barbie'nin sonsuz gardırobundan çıktı. Çiçeği zaten başka bir yerden kopardım. Tacım zaten vardı. Saçımı arkadaşlar gerçekten çok özenerek yaptım arkadaşlar. O zaman hadi puan almaya. Evet, kaç puan veriyorsun bana? Evet, gayet güzel olmuşsun Apple White'cığım. Bir modacı olarak gerçekten kendini iyi biliyorsun. Elbisenle ayakkabın gerçekten uyuşuyor. Zaten kafandakini çok beğendim. Sana buradan seksen veriyorum. Yaşasın! seksen aldım. Şu an çok mutluyum. Evet Elsa'cığım, gelebilirsin. Arkadaşlar ben bildiğiniz üzere Elsa Frozen filminden çıktım. Buraya kadar geldim artık, buz gibi olan yerden buraya kadar geldim yani, düşünün beni. Hadi bakalım. Bismillah.
Bir de bana bak. Hızlı hızlı giriştim, şimdiden keşke diyorum.
Arkadaşlar topuz saçını ben çok beğeniyorum. Örgümü açtım, topuz yaptım. Elbisem Barbie'nin sonsuz gardırobundan çıkmadı. Bu aslında dekoratif yapan elbise tasarlama bana bunu Apple White yaptı. Bana kendisi dikmişti. Ben de bunu yarışmaya kullanmaya düşündüm. Bu benim zaten kendi ayakkabılarım. Hiçbir elbiseyi uyuşturamıyordum. Frozen'daki elbisem zaten hiç uyuşmuyordu. Böyle olacağı çok güzel oldu bence. Hadi gidelim.
Yapma, yanılmıyorum herhalde.
Tatlım, gerçekten çok güzel olmuşsun ama beyazla pembe pek uyuşmamış yani. Beni yanlış anlama. Ee, bence sen de şey kullanabilirdin. Böyle koyu renkler kullanabilirdin. Örneğin sana çok yakışan mor olabilirdi. Bak şey gibi, Alex gibi yapabilirdin Elsa'cığım. Yani saçından biraz puan kırdım. Onun dışında gerçekten müthişsin. Ten renginde beyaz olmasaymış yani biraz fazla açık kaçmışsın. Yani şimdi sana burada, buradan vereceğim puan ee, altmış. Olsun, en azından birini geçtim. Ama kazanamayacağım kesinleşti. Aa, merhaba arkadaşlar, ben bildiğiniz üzere Stella. En sevdiğim kıyafetleri taktım. Zaten bunlar benim kendi ayakkabılarım. Siz zaten benim elbisemi de tanıyorsunuz. En sevdiğim saç modeli benim aslında arkadaşlar örgü. Bana örgü de çok yakışıyor. Kahküllerimle birlikte çok beğeniyorum. Bir de arkadaşlar çanta olarak en beğendiğim çanta bu. En beğendiğim çantayı kullanmaya karar verdim. Çünkü öbürleri gerçekten hiç bir elbisemle uymuyordu. Ben de en beğendiklerimi birleştirmeyi düşündüm. Hadi yürüyüş yapalım.
Ne bileyim, kafası biraz değişik çalışıyor. O konuda haklısın işte.
Gece de burada kalmazlar inşallah. Bak iyi fikir aslında ya.
Arkadaşlar bildiğiniz üzere ben bir kuaförüm. Saçımı da gayet güzel yapabiliyorum. O zaman hadi puan almaya. Hadi bismillah. Ay bana ne veriyorsun bakalım?
Şey bu da halanın pişisi.
Sana tatlım bayıldım. Yani yüz üzerinden ben sana yani yüz üzerinden doksan beş veriyorum. Wow! Herkesi geçtim, en üst puandayım. Ay çok mutlu oldum şu an. Ay of, yere oturacağım. Ay, çok sevindim.
Ama özlemişim be aile vakit geçirmeyi ya.
Hmm. Merhaba arkadaşlar, ben bir rockçıyım. Bunları kumaştan e, bana şey Alex yaptı. Ona çok teşekkür ediyorum. Üstümde şey var. Saçım zaten gayet normal. Küpelerim var. Bir de kolye taktım. Bir de çizmelerimi taktım. Çok beğeniyorum kendimi. Kazanacağıma eminim.
Masal diyorum, nasıldı?
Uyumuş bayağı ya. Ay çok komikmiş.
Yasemin sen iyi misin? Biraz fazla çalışıyorsun ya.
İyiyim iyiyim iyiyim. Yani
Teşekkürler, teşekkürler. Umarım kazanırım. Hadi bakalım puan alalım.
çok iş var yani.
Ay bana ne veriyorsun?
Onu diyorum işte ben de, böyle olmaz ki.
Seni bugün fazla beğenemedim. Ne?
Üzülüyorum kızım.
Yani bak, eteğin güzel, çizmelerin güzel, saçın fazla dağınık, küpenle kolyen falan uyuşmuş ama şu falan hiç oy olmamış. Yani karma karışık bir şey yapmışsın. Seni bugün çok beğenemedim tatlım. Sana buradan yirmi veriyorum çünkü hiç beğenmedim. <laughs> En düşük puan alan benim.
Özellikle gözler kapalı bakmak dinlendiricidir. Eminim.
Şimdi arkadaşlar en çok puan alanları çağırıyorum. Şimdi üçüncüden ikinciye doğru ilerleyeceğiz. Şimdi herkes puanını söylesin. Alex, senden başlıyoruz. Ben kırk dokuz aldım.
Hemen çıkmamız lazım. Benim işim var.
Tamam gideriz.
Ben seksen aldım.
Tamam tamam. Hesabı halledeyim.
Oh. Au, düştüm. Ee, ben kaç almıştım? Ben altmış aldım. altmış altmış. doksan beş.
Uygun musun? Uygunum amca.
Bakmak istemiyorum. yirmi.
Konuşmanız lazım. Aranızdaki problem her neyse konuşup halledin.
Aa, Apple White iyi misin? Aa, iyiyim. Au, ben saçımı yaptırıp geliyorum. Of, of. Arkadaşlar, saçım. Ha, tamam oldu oldu tamam. Devam edebiliriz.
Benimle alay mı ediyorsun sen? Hayır yani.
Evet arkadaşlar, üçüncüden birinciye doğru gideceğiz.
Evet arkadaşlar.
Üçüncü. Üçüncü olan kişi
İntikam almak istedin değil
Elsa. Ay çok teşekkürler. Çok sağ olun. Sana buradan tatlım. Şöyle bir kolyemiz var. Bunu veriyorum. Yaşasın.
Canım bir kere yanarsa kalkmaz.
İkincimiz Apple White. Ne? Ben birinci değil miydim? Hayır, birinci başkası. Of. Sana buradan çok güzel bir ödül veriyoruz.
Şirketin sahibi
Bir tekne.
Senin sevgilin Allah Allah ya.
Onu bana vermeyeceksiniz değil mi? O çok büyük. <laughs> Yani hayır. Aa! Tabii ki de hayır. <laughs> Şaka yapmak çok güzel.
Meyve veren ağaç taşlanır.
Hiç hoş değil, tamam mı?
Ne diyorlarmış diye
Of, teknem oldu en azından.
Ruh hastalarıyla dolu.
Ve geldik kazanana. Aslında herkes biliyor bunu. Evet benim. Tamam Stella. Of, ismini söyledim bile. Stella. Ay.
Lazım ki fıstık.
Ay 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 ay. Ay çok sağ olun. Çok teşekkür ederim. Yani bu yarışmayı kazanacağımı zaten biliyordum. Yani çok güzel bir duygu. Bu duyguyu herkesin yaşamasını diliyorum. Yani çok eğlenceliydi yani. Of çok güzeldi. Ay. Ben kazanacağımdan emindim zaten. Şimdi arkadaşlar oraya gitme vakti. Aa. Oh yumuşacık. Aa, çiçeklerle birlikte. Aa, doğayı zaten çok seviyorum. Aa. O zaman arkadaşlar videomuzu beğenmeyi, paylaşmayı, yorum atmayı unutmayın. Ay çok mutluyum. Bunun bir daha gelmesini istiyorsanız yani haberdar olmak için abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın. Hoşça kalın.